Evet arkadaşlar, bugün gibilerim tabi sekiz arkadaşlar, bugün sizlere satranç oynadığım şeyi göstereceğim. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlere satrançta nasıl ileri gidilir onu göstereceğim. Nasıl kazanabiliriz? Ben aslında Boris yenebilecek bir kişi olarak çıktım. Sparchess nokta com'da ya Boris'i yendim. Öyle diyeyim size. Gerçekten de çok güçlü bir oyuncu olmasına rağmen yenilmez değildi. Evet şimdi arkadaşlar buradayken başlayalım. Evet başladık. D dört diye başlıyoruz. D dört hamlesi genellikle böyle oynanır. Şimdi E dört oynayalım. E dört hamlesinde bir varyantı da var. E dört bu arada çift yönellik bir hamle. Bu hamle aslında kötü değil. A C üç. Bu atın E dört piyonun istediği şey var. Satrançta o at H altı. Hatta fil F beş. Güzel ama artık bu piyon düşebilir. Düştü zaten. Şimdi ben buraya at F üç oynuyorum. Kesinlikle buraya C beş gelecek ama artık o da kuvvetli mi bilinmez. Şimdi fil B beş. O C beş. Evet rakip bu arada kaybetti bu konumu bence ama kaybetti mi bilinmiyor ama yine de bu oyunu beyaz kazanır bu arada. Çünkü şimdi çift dünyalık bir hamle geliyor. Fil çarpı değdi. Şimdi böyle ve kısa ok. Kaleyi böyle oynadıktan sonra F üç. Ha, güzel. Ama bir gün seninle ka- kapışmayı isterim tabii de. Ama genellikle yenebilmek için satrançta birisini taktikleriniz iyi olmalı ve öyle böyle taktik fedalar da lazım. Feda olmadan da kazanma şansınız azalıyor.
Fedaları bilmeden mesela kazanma şansınız düşebiliyor. O yüzden satrançta birisini yenmek istiyorsanız ileri düzey satranç bilmeniz gerekiyor. Ama mesela büyük ustalar nasıl yenilmez oluyor? Heh. Buradayken arkadaşlar satranç ustaları Magnus Carlsen mesela Magnus Carlsen nasıl herkes yeniyor? Peki tamam oynarız ama lichess nokta org hesabın lazım. Neyse. Şimdi arkadaşlar buradayken oy! Vallahi ben bu konumu kaybettim gibi. Dur bir dakika, kaybetmedim. Dur, Bishop D dört alırsa konu biter. G dört.
Her tarafa benim olsun diyene leş kakası dese İran'a saldıracak, şuraya saldıracak. Türkiye Allah'tan Tayyip bunlar iyi bir şey diyorlar. Geçemese diyorlar. Bizi bile haberi diyorlar. He, Ermeni dayı diyorlar. Ne yapsınlar?
Yapay zekanın üstünde. Dur bir dakika, ben şimdi bir gün bakarım. Yani diyor, yapay zekanın üstü derken şeyden mi bahsediyorsunuz acaba? Ee, şöyle e, Stockfish'den mi bahsediyorsunuz? Stockfish'in birisi olduğunuzu mu söylüyorsunuz? Ama Alpha Zero da çok güçlü motor. Onu yenerseniz zaten ee, şey olur. Büyük usta siz olursunuz. Büyük usta lakabı alırsınız. Büyük usta. Tamam, oynayalım. Ama ben size şey teklif edebilirim. Mesela buraya arama şeyini yazıyorum. Ama ismi vermeniz gerekiyor. İsmi vermeden olmuyor.
Öyle de bir garibe ki falan falan
İsmi ben buradan arıyorum. Sonra bende çıkıyor. İsmi şuraya yazacağım ben. Eğer kullanıcı hesabınız varsa e-posta yani Google hesabınızdan şey yapmanız lazım. Giriş yapmanız lazım. Şimdi satranç yani öyle bildiğiniz bir oyun değil aslında. Yani satrançta kazanmak var, kaybetmek de var. Yani satrançta mesela Stockfish olur, Alpha Zero olur ama Alpha Zero zaten en güçlü motor. Zaten bazenleri Stockfish yeniyor. E nasıl oynayacağız? Şey lazım, hesap hesap. Şuraya isminizi söylemeniz lazım. Oynayacağız da oynayamıyoruz. Çünkü isim gelmiyor. İsim gelirse oynayacağım. Gerçekten çok uzun süre düşünen bir rakibimiz varmış. Onu da öğrenmiş olduk. Yalnız ben bu oyunu eğer iyi taktik bulursam kazanıyorum. İyi bir taktik bulmam lazım. Şimdi Kale V iki geldi. Geldi. Kale V iki. Bakalım bu yok ki kazanacak.
Kazanmış ya, gördünüz mü?
Fatih bu yerde bunu çıkarttım meydana attım. Bu iki günler Tamara dedi, bana bunu nerede buldun? Bunu dedim kaç tane Tamara abim dedim şeyden al, Hacer karımın oğlu dedim satıyormuş da tavuktan almış dedim.
Evet. Şimdi arkadaşlar buraya çift önemli bir hamle geliyor. Bakın bu hamleyi bulabilecek misiniz? Evet. Normalde ben buradayken ben ileri seviye satranç oyuncusuyum. Mesela bak size bir örnek vereyim. Kale D bir oynarsan rakip ne yapar? Fil çarpı E iki oynar. Şah çarpı E iki, kale çarpı F iki. Ve bu oyun böyle devam eder.
Kalkıp namazı kılıyor, soğuk suyun altında kalıyor, duruyor.
Ve şimdi fil G üç. Mecburen bir hamle. Eğer ben kale D bir oynarsam fil çarpı E iki, şah çarpı iki ve kale çarpı E iki olur.
Sonra kaçıyor, kaçıyor, balık sızlanıyor, kaçıyor, zaten rahim diyor.
Ve şimdi arkadaşlar buradayken konumu kazanmanın tek yolları var. Yani satrançta kazanmak istiyorsanız rakibinizi yenmek için tabii ki de iyi şey taktikler gerekir. Rakip yoksa yenilmez. Şimdi A dört oynayalım. Ama bu A dört hamlesi genellikle kuvvetli bir hamlelerden gelebilir. Ben bu oyunu biraz da kötü geçirmiş oldum. A dört çok kötü bir hamle ama mecburen oynanılacak bir hamle aslında. Şimdi kale B iki. Ya rakip burada hata yaptı bu arada. E neden? Aa, kalem de sıkışıyor. İlk önce ben şuraya kaleye bir oynayayım. Çift bir hamle olsun diye.
Şeyini akıtacağım da çişini bile. Çişini bile akıtmazsan anne makinede yıkar.
Nasıl yani sularımızı el- eritiyor derken neyi kastediyorsunuz?
Berbere, berbere mi gitmiş, camiye mi gitmiş, soğukmuş, burası zayıf.
Dur bakayım. Umat neydi? Dur yanlış yazdık.
Ne yaptı?
Umat.
Şoför yok ki.
Durun bir. Bir daha yazın da ben göremedim. Tam anlamıyla ama. Dur bir dakika. Şimdi Şah G iki oynayalım. Umat öyle bir şeydi.
Bu sefer ben bir şey demedim, bir şey demedim. Uşaklar da şey dedi. Uşaklar getiriyorlar gerçekten.
Evet. Ben buraya bu oyunu kazandım gibi olacak.
Parası var, diğer parası var, sen demen ki parası var. Parayı nereden aldın?
Normalde kendisi niye ayrıldı anlamadım ki.
Dedim dedim para verdim ya, sendik satmış, göğüs satmış.
Nihat yaptırmış da parayı bu vermiş. Nihat'ta para
Bu D Chess nokta org'un da şöyle bir sistemi var. Mesela rakibin zarından ayrıldı. Galibiyet, beraberlik, tekti. Mesela beraberlik ilan edebiliyorsunuz. Hatta galibiyet ilan edebiliyorsunuz bu arada. Ama rakibin de süresi var. Bu süre bence yetmez. seksen üç saniye bence.
Herkes
Süresi de bitiyor.
onların da işi de yok doktor. Ne yapsın? Yüzü mü ya?
Normalde bu oyunu kazandı gibi ama.
Misafirliğe geçer ekmek şeyini
Ama bakalım kazandı mı, kaybetti mi belli değil şu anda. Evet, şimdi geri geldi. Ama süresinden yedi.
biraz olan
C beş.
parası var.
Güzel.
Şeyin kapısını çaldı. Hocaya tuttu, hocaya verdi. Yardım camiye. Camide her şeyi
Ha dur bir dakika, ne yapsak ne yapsak?
onu aldı böyle. Var mı işte?
Piyonla şah çekme yok ki.
Öyle bir sen sen demedin.
Şimdi kale C beş oynayalım. Buraya maksimum kale C üç oynar ama. Şimdi şah E üç. C iki oynarsa güzel. Dur. C iki oynarsa F üç piyonu direktman alır.
Bilmiyorum Allah kolaylık versin. Şey, şey öyle, öyle yaptı işte.
Oo, güzel.
Yasin gel.
Şimdi arkadaşlar buradayken başlıyoruz. Evet, F dört. Kale C altı. Geliyor. Oy. Yalnız C ikiden piyanonun tersi var. Kale C altı.
Kan, kan niyeti. Kan Vallahi demiri
B vitamini, B, B, B vitamini.
B vitamini tabii. İşte B vitamini ayağa kaldı. on iki eksikti bende. İğnesini yedim ya. B vitamini iğnesini yedim. Demiri de damardan verdiler. Demiri almadan önce bunu yedim. Demiri bir verdi, yeni yeni ayıkladım.
Neyse. Evet, şimdi başladık.
Sanki vücudumun her yeri bir taşla dayak yemişim gibi. Bir ağrıdı, bir ağrıdı, bir ağrıdı. Yoluna yürüyemiyorum, tuvalete gidemiyorum ya. Öyle bir kötü oldu.
Şimdi ben bu piyonu alabilirim. Oy! Yes! Bu piyon düştü.
O işte kasları iyi geliyor.
Şimdi seviye birazcık yükselebilir ama tabii de seviyemizi yükseltebiliriz burada. Şimdi benim hesaplarıma göre siyah burada üstün olamıyor normalde. Ama çok dikkatli oynamak lazım. Şimdi şuradan kale C yedi oynayalım.
Yok, içesim yok. İçesim olsa alayım. Ben çay alacağım. Olsun.
Şimdi kale F yedi.
Yok ya. İyi hadi ver hadi madem. Allah Allah. Git kendin de. Kendin rahmet yap. Git. Gel gelsin de ben kahve mavi içerim.
Evet, şimdi arkadaşlar buradayken kale F yedi var. Bu konum yani tabii ki de değişebiliyor. Galibiyetlik konuma bakarsak beyaz.
Çayı bari çok İçine tereyağı atanlar var. Yeşil çayın içine tereyağı atayım. Metan. Çok güzelmiş. Hiç yemedim.
Evet. Aa, niye oynamadı? Güzel.
Gözümün rehberinde öyle.
Kale ve yedi şah.
Azerbaycan'da çay kültürü var bir kere.
Güzel ama uy! Üstüne gitti. Kale G altı. F beş. Geliyor. F altı. Kale G sekiz.
Şey var dedin ya. Bizim pazar yerinden ekmekçinin yanında bu adama yolun sapını yaptı. Bu mekanın yanında.
Şah E dört.
Hemen güzel yine kaynatır. Orada
Şimdi şah şah B beş.
içinde kaynadığın çayın tadını
Bir kale B bir. B, ya B bir değil, kale B sekiz.
Sapını yapsın şeyin.
Kettle e, suyu yakıyor.
G dört.
Sobanın üstünde kaynayan koydun çay demlesen ne güzel kaynasa.
B bir vezir bence. Hadi vallahi. Uy.
Şey de
F yedi.
Böyle aheste aheste.
Şimdi şah G yedi.
Ya büyük da ben de sürgünleri ben de özledim.
Ben koşuşturmaktan
F sekiz vezir.
Sürgünleri e, tamam.
Vezir B beş.
Sobanın üstüne koydum, üstüne, şeyin üstüne koydum, tüpün üstüne. Benim şey maalesef şey bozukmuş. Kendi kendime aklıma geldi. Ne bu? Şeyin üstü lastiği tutmuş.
Evet arkadaşlar, bugünkü videolarımız olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın gençler. Rakip oyunu terk etti.
Suyunu aldım. Kendi kendime dedim ki bir sefer onun şeyin değişti. Ya bir pazar nasip oldu da iyi oldu da pazar yerine gidip de o yolda lastiği değiştirmek lazım ya şeyini.
Kendi ekmekçinin orada bekliyor.
E işte beklerse şey.